Merhaba arkadaşlar, yeni bir dövme silme işlemi, yeni bir teknoloji. Böyle bir dövmemiz var burada. Daha önceden T C A asitle yakılmış. Bir de epilasyon cihazıyla silme işlemi yapılmış. Burada gördüğünüz gibi yanık komple. İşleme gittiğiniz yerde şu deneme atışını yaptırın. Mesela burada bir etkisi olmaz cihazın. Sadece boyaya duyarlı olur. Ama epilasyon cihazı hem burada etki eder hem dövmenin üstünde etki eder. Derinizi yakar. T C A asit içerdiği için de deriniz komple böyle yanık olabilir. Bir daha geri dönüşü de olmaz bunların. Sildirmek istediğiniz dövmenin resmini bana atın, bakıp bilgi vereyim size. Gördüğünüz gibi hiç kanama falan bir şey yok. Bu kabarıklar da daha önceki epilasyon cihazının deriyi yaktığı için o izlere en son leke tedavisi olacak ama tamamen gitmeyecek. Çünkü bir kere yanmış orası. Tamam.